Sayın seyirciler, Milli Eğitim'in marabaları. <laughs> Yorulmuş marabaları. Az önceki Emin'di. Sırayla gidiyor. İsim neydi?
Ben takma isim kullanmak istemiyorum.
Neyse devam ediyor. Bizim adam. <laughs> O da bizim adam. Milli Eğitim'in marabaları. <laughs> Hikmet Ca.
Tam balyaya gel.
Lan indir parmağını.
Balyaya geldik.
Çok yorgun maraba. <laughs> Bizim takımın kaptanı Hamza. <laughs> Yabancı maraba. <laughs> Götüne sok onu amına kodum. O giden maraba Süleyman.
Biraz sonra
Atma ayıp ya.
Kurayız ama kitap bizde.
Tamam.
<laughs> Bir daha diyelim. <laughs> Lan.
Şöhret olmak istemiyorum.
Doğru da
24 yaşındayım, ameleyim. Ama hala bekarım.
Kaç hele kaç.
<laughs>
O bilelim arasında kitap buldum.
Benim poşetçi ortak.
Aman diyeyim ben
Özellikle kitap poşetlenir ve amelelik yapılır. Amele pazarında bulursunuz beni.
<laughs> Pavyon birkaç bir şey söyle lan.
Numaranı da söyle oldu.
0900 318 28 35.
İşte var ya.
Nasıl salladılar.
Bu adamın numarasını almak isteyen yoktur herhalde.
Eğer ücretsiz aramak isterseniz 0800 311 11 11.
Diğer numarası da 0900 301 31 31.
Başka yok. Ne oluyor lan?
Bu da maraba. Her yer maraba ama. <laughs> Bizim patron yakın planı alalım.
Patronun saçta kaldı.
<laughs> Duruş ala.
Ayrıca domates kasası taşınır.
Evet bunlar hep carasız vatandaşlar.
Kere her çekişim o.
Adam duracak bak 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 hiç pozisyon bozarım bak.
İyi güzel getiriyorsunuz da burada bunlar nasıl gelecek?
<laughs>
O da çaktı.
Ne diyecek baba? Bilmiyorum.
Ben artistim bir. Mükemmel bir artist. Böyle bak. Nasıl bakıyorum?
Keş.
YouTube'a verir lan bu.
Hayatım vereceğim zaten. <laughs> Vallahi. Abi topluluğu. Bunda biraz da beni çek lan.
Hadi İsmet, gölge tutuyor şansı.
Bak hele Serhat. Verdiğin şekilde bana da şey yap.
Gölge tutuyor.
Nasıl verdiysen yaz da.
Beni de çek lan. Maraba poşetçi. Boydan ne yazıyor?
Resim mi çekeyim?
He? Yok yok bas bas oraya bas.
Niğdeli Milli Eğitim Ameleleri.
Video mu çekiyorlar?
Niğde'nin milli eğitim ameleleri. Nasıl gözüküyor ama?
İyi. Resim mi çekiyorsun sen? Ne yapıyorsun? Video mu?
Video çekiyorum. Ne Emin?
Çanakkale Anzarı.
Ha.
Bunu YouTube'a yolla amına koyayım.
Yorgun amele. <laughs>
Araba yokken de eve hiç uğram.
Yorgun amele nasıl olur? <laughs>
Arabayı alacağız.
Ya çilesini kes.
Evet, bunlar da kavga eden amele.
Benim de. Başkanım çilesini
Lan niye veriyorsun? Vallahi abi olur abi.
Oğlum lan oğlum şaka olmaz lan.
Lan kesen mesen.
Lan.
Evet sayın seyirciler, bizim patron akşam yemeği hazırlıyor. <laughs> Marabaların agası. <laughs> Hanzo aga. Arkadan bana geliyor bak.
Amele müdür.
<laughs>
Gel lan otopsi yapalım. Gel lan.
Dur lan lan. Oğlum.
Evet, sünnet çocuğundan mısın lan? Ama şey koyma.
Lan keser ne haber kardeş?
Evet, Ahmet'in küçük marabayı kesiyor. <laughs>
Evet, kitabı öyle tutar ki. Kitap alacak bir olur. Sünnet geçiren amele pasatında.
Ben de çekeyim. Kameraman.